Hemen ışığı takip et bölümünden devam edelim. Ya da partından diyeyim. Uyanış kısmını bitiriyoruz artık. Işığı takip etteyiz. Ee, çok da güzel tasarlamışlar bu arada. Ne burası ya? Atlantis havası verdi bana böyle bir. Denizaltı gibi ama değil gibi de.
Baya güzel bu arada. Ne güzel.
Aynen. Şimdi buradaki bulmacanın olayı ne acaba? He, bir çeşit bağlantı yapmamız gerekiyor. O zaman şunu yukarıya çıkartacağım ben. Şöyle olacak. Yatay bir şey yapamıyorum. Şunu şuraya çıkarmaya çalışıyorum anladığım kadarıyla. Tamam. Şu ikisini bir şekilde yer değiştirebilmem lazım. Ee, yanlış yaptım. Yok, yanlış yapmadım. Tamam. Ee, şu ve şunu denk getirmem gerekiyor. Şunu da şuradan nasıl çekerim? Nasıl çekerim biliyor musun? Uf, iyice karıştırdık. Reset tuşu nerede ya? Tamam. Hmm. Ya şu aptal şeyi çıkartalım şuradan ya. Hah, oldu galiba, dur. Defol git. Şu ikisi de. <laughs> Ya. Şimdi şunu şuraya alamıyor muyuz? Hmm.
Tamam. E tamam. Niye olmadı? Yaptım ama bir şey tet- Burada da mı var? Nasıl ya? Vicdansızlık bu. Vicdansızlık bu kardeş. Siz ne diyorsunuz ya? Siz ne dediğin ağzın duyuyor mu ya? Aha bu kolaymış ama. Aha. Aha. Oldu işte. Ha buraya da bir de parça koyacağız. Aman derdi. Ha bak bu mavi mavili bölümü oynuyoruz. Bir de bunun kırmızılısı var. Bütün mavi mücevherleri toplarsan yirmi tane böyle koyup böyle kapıyı aktif ediyormuş. Bak sen. Şimdi zor kısmı yaptık ama.
Ha.
Aç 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 aç. Aç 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 aç. Ne bu? Testere. Bayağı da testere yalnız. Bu ne? Döndür Allah döndür. Ne bu? Hmm. Ne olduğunu bilmiyorum. Şuna bir bakalım. Aa burada parça buldum. Tamam bu buranın. Güç bağlayıcı. Oy. Ver bunu. Bir de bunu ver. Kolla bir şey bulduk. Şu şuranın mı acaba? Ne ki bu? Ha, arpa açtık. Bu da buraya. Oy. Yüce Zeus'un arbı. O Siyonistlerin yıldızı da geldi. Buna böyle diyorlar ya, ayar oluyorum ya. Gerçi Davut Yıldızı'na benziyor da, Davut Yıldızı'na benziyor da yani yıldız abi, yani yıldız ya. Her şeyde böyle o Yahudileri falan filan görüyor. Ben yıldızları seviyorum. Her boku da Davutlara bilmem neye yormayın ya. Davutlar. Şimdi bu ne? Bunu hala çözemedik ne olduğunu. Şimdi şu şunu yaptık ya, bununla alakalı bir şey var ama ne var? Bu bir çeşit ipucu olabilir. Şu tesbih ne? Elmas ve not. Görüyorum ki yeni, daha parlak bir yol seçmişsin. Ama yapılanlar asla geri alınamaz diyor. Arkadaşımız tesbih alamıyoruz ama elması aldık. Hmm. Şimdi o zaman bu elması mutlaka şuraya koyacağım. Döndürdüğümde bir daire sembolü çıkıyor. Hmm, bunu şöyle yaptığımda daha farklı bir şey çıkıyor. Buraya aldığımda böyle bir şey oluyor. Buradayken de böyle oluyor. Peki buradan ne oluyor? Yuvarlak oluyor yine.
Peki bu ne? Ha, bu kaydırılıyormuş. Ha, bu da onu eğip büküyor. Ben burada ne yapmaya çalışıyorum? İçeride bir yıldız mı oluşturmaya çalışıyorum? Aynen, ben burada bir yıldız oluşturmaya çalışıyorum ama nasıl bir yıldız oluşturmaya çalışıyorum? Emin değilim. Ya bunu da kaydırdıkça elması sabit tutarsan farklı görüntüler elde ediyorsun. Ortada şöyle yapalım. Bir dakika. Bu köşede ne yapıyor? Böyle yapıyor. Abo, bayağı büyük oldu la bu. Ya bunu galiba küçük mü yapacağım ben ki? Şöyle yapalım. Şuraya yapalım. Pardon. Ha, demek istediği şu aslında. Şu sembolü yap diyor. Şöyle bir yıldız çıkar bana diyor orada. Demek istediği bu. Yani benim bu yıldızı çıkartabilmem için bu dışarıdan aldığı için benim içeriye yakın olandan çizmem gerekiyor olabilir. Yani birazcık içeriye yakın tutarım. Bu yıldız olmadı. Çok kenarlı oldu. Bu çok oval oldu. Bu üçe düştü. Bu da bir. Ha, burada kenar ekliyor o zaman. Anladım. Şimdi olacak. Bak şimdi. Birazcık şuraya. E aynen. Şimdi oldu. Biraz şey, ince detay bir bulmaca bu. Abo. Nedir ya? Nerelere geldin sen kedi? Akarina kokarina. Kediler her yerde aynı biledir. Ana sinematik girdi. Oyunun sinematiği var lan. Oha, kedi. Kediyi doğaya saldık. Akarina cennete doğru gidiyor. Ee, hak- hakikaten kediyi saldık gitti galiba. Evet, yirmi iki. Karanlığa kucak aç. Açalım bakalım. Karanlık bizim işimiz kardeşim. Severiz karanlığı. Evet. Burası da kırmızı mücevherlerle oynadığımız bir bölüm. Ne bu? Bir anahtar. Pembe anahtar. Tamam. Şu alınabilir galiba. Şurada da bir başka anahtar. Şuraya. Aha maşallah amma da anahtar var ha. Şu şuraya mı sokuluyor? <laughs> Kolaydı.
Ha. Ne bunlar? Bu alınabiliyor. Bu ne? Bu da alınabiliyor. Bu da bir çeşit. Bu da bir çeşit şifre. Ama buradaki şifreyi henüz tam anlamış değilim. Şimdi biraz ilerleyelim. Elimizde iki tane bir madalyon, bir de kare aletimiz var. Kare aleti muhtemelen burada kullanacak olabilirim. Bu sanırım kilidi açmak için kullanılacak. Tamam. Madalyonu da buraya mı koyuyorum? Hayır, koymuyorum. Bunun olayı başka demek ki. Tamam. Şimdi arka tarafta bir olayımız var. Ve bu birazcık sıkıntılı bir bulmaca olabilir. Bunu nasıl yapıyoruz? Bu, ha, demek istediği şu. Yeşilleri burada, beyazları burada toparla diyor. Bu da şu şekilde hareket ettiriyor. Anladım. Şu yeşili buraya getirmem gerekiyor. Aynen. Bir de şu beyazı aradan çıkartabilmek adına şöyle yapıp yan getirdiğimde süperiz ya, süperiz. Bir de burayı yapalım. Şimdi işte bu biraz sıkıntılı. Çünkü yeşiller ve beyazlar yan yana olması gerekiyor. Şey, yan yana derken bir aralıklı olması gerekiyor. Şunu şuraya bir atalım. Tamam. Evet. İşte burada şöyle bir sıkıntımız olacak. Olmayacak aslında. Çünkü şöyle yapacağım ben şimdi. Bir dakika. Yan yana gelmemesi gerekiyor ya. Yan yana gelmemesi için benim onu hangi karede tutmam gerekiyor ki? Şöyle yapılabilir. Şöyle yapılabilir. Şunları da buraya alırım. Tamam mı? Sonra bunları da böyle aldığımda olur. Süper. Biraz beyin yakıyor olsa da. Bu arada Kick kategoriyi otomatik olarak Games and Demos almış. Güzel, bak bunu böyle bir kategori olduğunu bilmiyordum. Demek ki kategori yoksa demek ki Games and Demos almamız gerekiyor. Neyse. Buraları açtık. Zor olan buydu. Bu kol değil. Bu ne peki? Hmm. Bunlara basılabiliyor. Wow. Anladım. Bu bulmaca biraz zorlayacak bizi. Şu madalyonu takacak yeri hala bulamadım.
Evet, şimdi biraz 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 bazı şeyler oturuyor. Buradaki renkler ve buradaki muhtemelen bunlar da renk. Bakalım. Aynen öyle, bunlar da renk. Ee, belli renklerde belli şeyler bulunuyor. Bunu yap ya bu madalyonun aslında buraya oturması gerekmiyor mu? Şu madalyonla ben buraya oturacak o disketi almadan bu bulmacayı devam ettiremem. Bundan dolayı şu madalyonu nereye oturtabilirim acaba? Onu bulmam lazım. Her şeyden önce. Burada bir şey yok. Şu aşağısı ne? Şurası açılmıyor değil mi? Tamam. Ya bir şey diyeceğim. Bunun kapağı mı var acaba? Kapağı varmış ya. Tahmin etmiştim abi. Bir bölümde böyleydi ya. <clears throat> Tamam şimdi. Şimdi bir bak burada sana söylüyor. Diyor ki bir diyor şu diyor. Onu da şuna göre yapacağız galiba. Şu çekmeceyi bir açalım. Bir diyor, e, biri diyor koyu mavide yapacaksın diyor. Yani diyor ki koyu mavide iki çeyrek daire oluştur. E, koyu mavi dediğim cam göbeği. Heh, bunda şunu seçmen gerekiyor İlk olarak diyor. Birinci bu. İkinci olarak ikisi de aynı renk gibi olsa da birisi daha koyu, birisi daha açık. İki numara hangisi peki? İki numara da dört tane çeyrekten oluşuyor. Koyu mor. Bir tık daha koyu olan moru seçeceğiz. Şimdi burada bir mor var. Pembe, kırmızı, bir de bu var. Şu iki renk birbirine çok benziyor bu arada. Biri koyu, biri de lacivertmiş galiba. Lacivertle mor arası bir renk. Ama şu lacivertle mor arası olan renk o zaman bence. Orada bir renk şeyi var. Renk cümbüşü var. Burada da şunu seç diyor. Bu bulmaca bizi biraz zorlayacak. Aslında zorlamayacak. Bulmacayı çözdüm de. Şey, e, mantığını çözdüm de uzun sürecek. Yeşil. Asker yeşili olan full çeyrek. Aş- asker yeşili olan full çeyrek. Asker yeşili. Şu galiba ya. Full çeyrek. Başka da asker yeşili yok zaten. Tamam. dört e, fıstık yeşili. Fıstık yeşili de yukarıdan tek çeyrek. Yani işte burada sıçtık galiba. Fıstık yeşili bu değil miymiş? Aa, birisi yeşil değil, birisi birazcık daha buzul mavisi.
Ee, ben buzun mavisini zaten yaptım. Asker yeşili, turuncumuz var, kırmızımız var. Bu fıstık yeşili niye işaretli peki? Ben onu anlamadım. Yanlış işaretlemiş olabilirim. Önceden işaretlemiş olabilirim bu, bu arada. Ee, devam edelim. Beşincisi yani pembe olan, e, belli bir sıra varsa o fıstık yeşiline ilk basıldıysa bu bütün sırayı de, darmaduman eder mi? Etmez herhalde ya. Ya bütün sırayı bozmuş olabilir. Neyse. beş. Pembeye üçerli çeyrek. Pembeye üçerli çeyrek. Şu. Umarım bir sıra şartı yoktur. altı var mı? altı kırmızı. Kırmızı da soldan iki çeyrek. Şu mu? Aynen, başka da yok zaten. Soldan iki çeyrek. Doğru mu ya? Aynen, tamam. yediye geldik. yedi de iki diklemesine diyor. Mor olanı iki diklemesine yap diyor. Şu değil de mor olan. Şunu iki diklemesine yaptıktan sonra son olarak şuradayız. Bu da sekizinci yandan çarklı. Turuncuyu yandan çarklı yapacağız. Şu. Aha oldu. Tamam, belli bir sıra yokmuş. <laughs> Bu da sevindim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bu da patlayacak Allah bilir de. Hmm. Şu içindeki parçayı buraya koydu. Tamam. Şunu da koyalım. Teserak gibi bir şey bu herhalde. Patlayacak herhalde. Aha. Vay vay. Oy. Konfeti gibi patladı lan. Poh gibi patladı. Koş lan Agarina. Akar yok, kokar yok. Seviye tamamlandı. yirmi ikinci bölüm. <laughs> Bir sinematik daha girdi. Aynı sinematik mi?
Ne anlatmaya çalışmış ki bu oyun? Yani huzura ulaştı demek istiyor olabilir. Yani oyunun ilk başında yaptığımız teori herhalde hala geçerli. Bir kişi, bir kişi kafasındaki sorunları, problemleri çözerek yoluna devam etmek, ilerlemek istiyor. Sanırım biz de e, buna odaklanıyoruz. Buradaki galiba notu bulamamışız. Burada not mu vardı ki? Not neredeydi ki? Ben, ben mi göremedim notu acaba? Not buradaymış ya. Gözümüzü çıkarıyormuş. Biz bunu almamış mıyız? Notu okuyalım diye girdim. Aradığınızı karanlıkta bulabileceksiniz ama bedelini ödemeye hazır olun diye bir not e, düşmüşler buraya da arkadaşlar. En azından notumuzu kaçırmamış olduk. E, bölüm bir uyanış yüzde yüz bitmiş oldu. Sonraki bölümlerde arkadaşlar bölüm ikiden devam edeceğiz. Bu da on sekiz parttan oluşuyor. Ve en son bölüm üç, bu da yine on sekiz parttan oluşuyor. Paradoks bölümü. Bunları beraber oynayacağız. Ee, kökler diyor sanırım. Bu uyanıştı, bu köklerdi. Baya güzel bölümler var, bakar mısın? Baya farklı kapılar var bu arada. Envai çeşit kapı yapmışlar, tasarım yapmışlar. Bence gayet güzel bir oyun. Bu oyun arkadaşlar ücretsiz dağıtılmıştı Epic'te, bilginiz olsun. Ee, Amazon Prime'da dağıttı. Ee, ben Steam'de para verdim enayi gibi. <laughs> Ben bunu parayla satın aldım. iki üç hafta sonra mı, üç hafta sonra mı ne? Epic ücretsiz verdi falan, böyle bir içime oturdu. Bir hafta erken e, indirim şey, bir hafta erken olsa iade ederdim falan. Olmadı tabi. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bölüm iki Chapter bir kısmını izlemek istiyorsanız e, bitiş ekranlarından şu şuralarda bir yerlerde çıkan kartlara dokunun. Sizi sonraki bölüme atacak. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.